Merhaba arkadaşlar. 2024 AYT'de çıkmış eşitsizlik sorusu benzeriyle beraberiz. 2024'te eşitsizlik sorusu gerçekten çok güzel, zor bir soru var karşımızda. Hemen çözmeye başlayalım. Arkadaşlar, bir mutlak değer var. Mutlak değerden dışarı pozitif mi çıkacak? Yani pozitif çıkması gerekiyor. Aynen mi çıkartacağım? Eksiyle çarparak mı çıkartacağım? Bunu düşünmem gerekiyor. Kareli bir ifade olduğu için bunu bir tam kare olarak yazalım. X kare eksi 4x olduğu için x eksi 2'nin karesi diye düşünüyorum. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı eksi 4x. İkincinin karesi 4 oldu. Ama 5 olması gerekiyordu. Bu yüzden artı 1 dedim. Arkadaşlar, bu bir kare ifade. Sıfır ya da pozitif olması gerekecek. 1 ekleyince kesinlikle pozitif. Bu ifade demek ki dışarı aynen çıkmak zorunda. O zaman aynen çıkartıyorum. X kareler birbirini götürdü. Ne kaldı? Eksi 3x artı 5. Ben eşitsizliğimi buldum. Bunu sağlayan yalnızca 3 tane değer dediği için x'i tek bırakayım ve ona göre değer yazmaya çalışalım. Artı 5'i iki tarafa attık. Her tarafı eksi 3'e böldüm. Eksi 3'e böldüğüm için yön değişti. Aralığımız buymuş bizim. Tamam. Bir sayı doğrusu çizelim. 5 bölü 3 daha büyük ya, şuraya 5 bölü 3 yazayım. Buraya da a eksi 5 bölü eksi 3 yazalım. Tamam. Bu arada kaç tane sayı olması gerekiyormuş? Soru bana demiş ki 3 tane. 5 bölü 3 1,6 gibi bir şey. O zaman burada 1 var, 0 var, eksi 1 var. Tamam. Bu ifade ne olmak zorunda demek ki? Şu ifadeyi ben eksi 1 yapamam. Eksi 1'den küçük olmak zorunda. O yüzden diyorum ki a eksi 5 bölü eksi 3 küçüktür eksi 1. Ama arkadaşlar, şimdi bu ifade eksi 2 olursa eksi 2 olabilir. Eksi 3 olamaz burası. Neden? Eksi 3 olduğunda araya eksi 2 de gelir. 4 tane sayı olur. O yüzden diyorum ki ben bunu sınırlandırmak zorundayım. Eksi 2 ile eksi 1 arasında demek zorundayım. Hatta eksi 2'ye eşit alabilirim. Çünkü şuranın eksi 2 olduğunu düşünün. Tamam. Eksi 1, 0, 1 gelecektir. Doğru olacak. Bunu çözdüğümüzde de A değerimizi bulacağız. Her tarafı eksi 3 ile çarparım. Eksi ile çarptığım için yön değişti. Eksi 5 iki tarafa atarım. O zaman ne oldu? 9, 10, 11 oldu. Kaç tane diye sormuş. 3 tane.